Hello, hello. Merhaba arkadaşlar. Bu kanala nasıl denk geldiniz demeyeceğim. Bugün kalbinizi kırmayacağım. Bugün 31 Aralık. Herkesin heyecanla beklediği o gün geldi ve 2020 ne koydu bizim. Ama gidiyor arkadaşlar. 2021'e girmeden bir gün önce kravatımı giydim, yeni aldım gömleğimi giydim. İyi ki de son anda gidip alışveriş yapmışım. Yoksa lockdown geldi. En neyse bu konumuzla alakalı değil. Bugün sizin için gerçekten full bir program hazırladım. Çok eğleneceksiniz. Ünlü konuklarım <laughs> olacak. 2020 yılını biraz anlatacağız. Yani bugün konumuz 2020 yılı nasıl geçti? Ne tür felaketler oldu? Ne kadar çok fazla insan maalesef hayatını kaybetti. Bütün bu dramaya gelmeden önce <laughs> ünlü konuklarımdan oluşan bir <laughs> seri var. Çok sevdiğim, benim de bugün konuk etmek istediğim Mahmut Tuncer sizin de şimdi.
Kavuştur, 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 kavuştur. Kız ben sana demedim mi karşı dağlar? Cenderme, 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 cenderme. Yarim ufak sen askere. Gönderme, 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 gönderme.
Ay, sanırım bu kadar yeter. <laughs> Evet arkadaşlar, Mahmut Tuncer'i bu hafta konuk edecektim. Kendisine de istek yolladım ama biliyorsunuz ki bu pandemi dolayısıyla bugün aramızda olamadı. Gerçekten Mahmut Tuncer'i buradan <laughs> kucak dolusu sevgiler. Umarım 2021 yılındaki programlarımızda bizimle beraber olur. Ama yılmadım çocuklar. Sizin için bir sürpriz daha hazırladım. Diva. O bir diva. Turkish Delight Diva. Tam olarak Türk olduğunu da emin değilim. Bir konuğum daha vardı. Onu da davet ettim.
Canım demeni, gülüm demeni, seviyorum ben de seni.
Tatlı diline, güzel yüzüne, kurban olurum her yerine.
Neremi neremi,
Gözlerini,
neremi neremi,
gül yüzünü,
neremi neremi,
dudaklarını,
neremi neremi, neremi neremi,
her yerini, gözlerini,
neremi neremi, neremi neremi.
gül yüzünü, her yerini.
Maalesef sevgili Banu Alkan biraz dağıttım. <clears throat> Normale dön. Maalesef sevgili Banu Alkan da pandemi dolayısıyla bu hafta bizimle beraber olamadı. Şunu kısmam lazım. Öf, çok sıcak. Öf, come on.
Evet arkadaşlar, programım tüm hızıyla devam ediyor. Bugün 31 Aralık ve 2020 yılını geride bırakmak üzereyiz. Yani sadece 24 saat kaldı. Buradan küçük bir dipnot da vermek istiyorum. Doğum günümü kutlayan herkese ve mesaj, kart, çek yazanlara da çok teşekkür ederim. Anyway, konumuza hiç alakası yok bu. Yaşım ortaya mı çıksın diye. Ve artık gerçek hayata dönebiliriz. Gerçek hayat nedir arkadaşlar? 2020 yılını hayatımızın sonuna kadar hiç kimse unutamayacak ve çok zor bir zamanda geçtiğimizi hepimiz kabul etmek zorundayız ki gerçekten artık gerçeklerle yüzleşmeliyiz.
Her gece sarhoşum derdimden böyle. Ben her gece sarhoşum derdimden böyle. Aşk yolunda berduşum kaderim böyle.
Her neyse. Sizi dramaya sürüklemek istemezdim fakat 2020 yılına şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, önce ilk aylarına gitmemiz gerekiyor. Zaten 2019 yılında kursa başlamıştım. Hayatımın en kötü kursuydu zaten yani. İğrenç, nefret etmiştim. Hayatımda o kadar nefret ettim ki kursta. Öğretmenle kavga etmeler, işte sınıftaki bazı sorunlar falan. Bütün bunlar yetmezmiş gibi evrene kötü enerji yolladım ve başımıza <laughs> felaket geldi değil mi? Okay, gülerek anlatmak yani bugünkü amacım aslında programında biraz daha, çok az da olsa biraz eğlenelim. 31 Aralık'ı biraz daha neşeli kutlamaya çalışıyorum ama anlatacaklarım o kadar da neşeli ve güzel değil maalesef. Çünkü neden? Neden? Bunu da fark ettim. Sürekli suratımı falan kaşıyormuşum kanalda. So ki diye bir <laughs> Okey, başlayalım. E Allah cezanı versin neyse. Maalesef arkadaşlar Avustralya'daki yangınlarla başladı durumumuz ve küçük minicik koalalar yanmaya başladı ve bu yangınlar o kadar çok fazla büyüdü ki 2020 yılı artık aa işte ne kadar kötü başladı demeye başladık ama böyle devam etmeyeceğini düşünmeye başlamıştık. Yani tamam yangınlar oldu, işte minicik koalalar öldü falan, kötü bir felaketti benim için, unutamayacağım bir felaketti. Sonra bir gün koltukta oturuyordum, arkadaşım dedi ki Çin'de dedi yeni bir koronavirüs testi diyorum. Yeni bir virüs çıkmış yani korkunç bir virüsmüş bu, işte insanlar yayılıyormuş, hasta oluyorlarmış falan. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Sonuçta Çin çok kalabalık yani 1 milyardan fazla insan var ve 1 milyardan fazla bir insanın olduğu bir ülkede bu tarz virüslerin olabileceğini tahmin etmiştim. Çünkü daha önce Ebola da vardı. Yani birçok grip vardı fakat işte kuş gribi vardı falan, domuz gribi. Bu tarz griplerin de bunun gibi bir şekilde geçebileceğini ya da insanlara bulaşmadan, bu kadar global bir sorun olmadan gidebileceğini düşünmüştüm. Ama yanılmışım maalesef ki öyle bir şey olmadı maalesef ki bütün dünyamız karardı.
Şimdi biraz ciddi olmam lazım çünkü haberleri açıp baktığımızda Amerika'daki kazılan toplu mezarlar mı dersiniz, hastanede her gün binlerce insanın genç yaşlı ölmesi mi dersiniz, sokağa çıkma yasakları, pandemiden kaynaklanan bir sürü kapanmalar, lockdownlar, evde kalmalar, para cezaları, bütün bunlar yaşamaya devam ederken bu şekilde bu seviyede devam etmedi ve seviye iyice sürekli tırmanmaya başladı. Şu noktaya kadar geldik. Depremler olmaya başladı. İzmir'de, Samos Adası'nda tsunami oldu. Birçok daha yani bu sanırım ikinci depremdi. Daha önce Türkiye'nin başka bir kentinde deprem olmuştu. Fakat İzmir'deki depremde 116, 120'ye yakın kişi hayatını kaybetti. Minicik çocuklar mesela depremin enkazın altından çıkarıldılar. Küçük bir çocuk vardı 3-4 yaşında, böyle 3 gün boyunca susuz aç enkazın altında kalmıştı. Onun çıkarılışını gördük. İşte insanlar gece yarısı sokağa çıkıp balkonlardan, sokaklardan doktorlara alkışlamalar, doktorlara destek mesajları, doktorların sabaha kadar çalışıp yüzlerindeki maskeyle perişan olmaları. Yani gerçekten kayıtlara geçen çok zor bir sene oldu kesinlikle. Eminim ki bundan 100 yıl önceki İspanyol gribinde de çok zordu tabii ki ama şu anda çok daha fazla kalabalık olduğumuz için ve insanlar sürekli bu gribi bulaştırmaya başladıkları için de sürekli zaten grip de mutasyona uğramış ve mutasyona uğradığı için de sürekli daha fazla çoğalıp daha fazla, daha fazla ve daha fazla insanlara bulaşıyor. Ve bu da gerçekten artık yani bunun sonu ne zaman gelecek bilmiyorum. Tabii ki de felaketler bunlarla biter mi? No. Ünlü basketbolcu Kobe Bryant genç küçücük kızıyla helikopter kazasında hayatını kaybetti. Adam çok gençti ve küçücük bir kızı vardı ve ileride kızının büyüdüğünü hiçbir zaman göremeyecek ve bu da bizi çok üzmüştü. Hatta Instagram adresine girip baktığımda şöyle bir acı bir haber okumuştum. Bugün Kobe Bryant'ı helikopter kazasında kaybettik. Yarın ne olacağını gerçekten bilmiyorsunuz. O yüzden gününüzü, neşenizi hiçbir zaman eksik etmeyin ve hayatın ne kadar mutlu ve ne kadar heyecan verici bir dünya olduğunu, ne kadar müthiş bir hediye olduğunu sakın unutmayın diye bir başlık atmışlardı. Gerçekten çok etkilenmiştim bunu okuduğumda. Tabii ki de bütün bunlarla bitmedi. <laughs> Yani depremler, koronavirüsler, işte yangınlar, sel felaketleri, çekirge istilası, saldırılar, yani gerçekten belki de benim aklıma şu anda gelmeyen daha çok fazla şey olmuştur. Ama tamam, bütün bunları hepsini komple anlatarak bu programı da böyle bir yani çok böyle işte aşağı çekerek işte çok kötü bir program, işte çok üzücü olmasını istemiyorum aslında bugünün de. Ama tabii ki de şunu açıklamam gerekiyor ki ister istemez bu sene özellikle 2020 yılını kayda almamız gerekirse gerçekten çok ama çok ama çok zor bir seneydi benim için de. Hatta ilk 3 ay lockdown'a girdiğimizde ağladığımı hatırlıyorum. İkincisi şu anda hala devam ediyor bu arada. Bu videoyu çektiğim akşam da devam ediyor.
Ben bu videoyu çok daha önceden çekmiş olacağım. Fakat siz 31 Aralık'ta izleyeceksiniz tabii ki. Ne olacak? Daha 2021 yılında neler yaşayacağız? Bizi neler bekliyor, neler olacak ve neler göreceğiz? Hiçbir zaman hiçbir fikrim yok. Hiç kimsenin bir fikri yok. Sadece varsayımlarla, içimizdeki alışkanlıkla artık diyeyim, nasıl diyebilirsek buna. En azından biz de umut etmemiz gerekiyor. Yani 2021 yılı gelirken yani tam yarın yeni bir güne uyanacağız ve yeni bir yıl olacak ve her zaman şunu deriz yani yeni bir yıla başladığınızda mutlaka güzel şeyler düşünün, iyi şeyler yaşamaya çalışın ki o gün daha iyi olsun. Ve tabii ki de ben kendi kişisel fikrimi beyan etmem gerekirse bana göre yani mesela şöyle bir şey olacağını düşünüyorum. Bu grip daha birkaç ay devam edecek. Hatta belki çok daha uzun süre devam edecek. Yani bu uzun süre şimdi anlatmak istemem ama maske takmaya devam edeceğiz. Peki ilkbaharda belki biraz daha durumlar yumuşar gibi olacak. Fakat bunu ne kadar daha taşırız, neler olur? Ben profesyonel değilim bu konuda. Yani bir doktor değilim, mühendisim. Bir doktor değilim, bir istatistikyen değilim, hiçbir şey değilim. O yüzden de sadece varsayımlarla ve kendi düşündüklerimle falan bir şekilde acaba neler olabilir, ileride neler yaşarız, neler bizi bekliyor, neler olacak hiçbir fikrim yok. Kim yok kızı? Her neyse. <laughs> Allah belanızı versin dışarıda. Ay. Yani şu anda karşımda bir hastane var ama yani gerçekten anlamış değilim. O yüzden de umarım arkadaşlar bu 2021 yılına girerken güzel şeyler yaşarız. Yani diyeceksiniz ki be bu işte 2020 yılı bu kadar mı senin için bu kadar mı kötü geçti dersiniz. Ben kişisel olarak, kendim olarak yani Ozan olarak iyi şeyler de olmadı değil hani iyi şeylerden kastım yani hatırladığım kadarıyla en azından. 6 senedir görmediğim kuzenimle buluştum mesela. Adaya gittim, Eğriboz Adası'na. Eskiden yaptığımız şeyleri yaptık ama hiçbir zaman eskisi gibi tadı, o eski tadı almıyorduk tabii ki. Ama yıllar sonra buluştuk işte gece yarısı işte kordon boyunda oturup kahve içmeler, işte sabaha kadar gezmeler, konuşmalar, sohbet etmeler, eğlenmeler gerçekten bunlar müthişti benim için. Ondan sonra Pussycat Dolls, müthiş. Yıllar sonra Pussycat Dolls tekrar bir araya geldi ve React diye bir şarkı yayınladılar. Bu da çok müthişti tabii ki de. Yani o şarkıyı da zaten bu sene herhalde en çok dinlediğim listelerimi alabilirim. Spotify'ımın birinci sıralarında olacak büyük ihtimalle. Başka ne oldu bu sene iyi bir şey? <laughs> Düşünmem lazım. Yani bunlar yani sağlıklıyız en azından başka ne oldu diye düşünüp kendimi elak edeceğime şöyle düşünebiliriz. Hala hayattayım. Hala yaşıyorum. Hala bu videoyu çekebiliyorsam. <laughs> Çünkü şöyle bir şey var. Bu videoyu yayınlar mıyım? Yani yayınlayamaz mıyım? Ölür müyüm? Kalır mıyım? Hiçbir fikrim yok. Ama en azından bu devam ediyor. Bu döngü devam ettikçe hayatın ne kadar güzel bir hediye olduğunu anladıkça siz de bunun farkına varacaksınız ki unutmayın ki hepiniz çok karamsarsınız. Şimdi güzel bir konuşma yapmam lazım toparlamak için. <clears throat> Hepiniz çok karamsar oldunuz, yorgunsunuz, bittiniz ve gerçekten artık çarenizin kalmadığını ve yeter artık dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi kalkın, ayaklanın ve gerçekten bugün de nefes aldığınız için, hayatta olduğunuz için ve en önemlisi sağlıklı olduğunuz için şükredin. Çünkü bunu yaşayamayan, bu sene göremeyen bir sürü milyonlarca insan oldu maalesef. Sağlıklı olmanın ne kadar önemli olduğunu anladıktan sonra etrafınızdaki insanların sizi ne kadar sevdiğini fark edeceksiniz ve ne kadar hayatın güzel olduğunu göreceksiniz. Ben bu video YouTube kanalımı açtığımda sürekli böyle sempatik, enerji dolu, işte zaten enerjim olmadığı zaman video çekmem. Yani neden yapayım yani video açıp da böyle ağlasam falan, bu sene çok kötü geçti dersin. Neden? Zaten insanların hayatı melankolik ve zor ve kötü zaten. Yani video açıp da bu şekilde insanları üzmenin ya da insanlara drama vermenin bir anlamı yok ki. Zaten hayatımızda bizim drama gibi emen birileri var yani. O kendini biliyor. <laughs> O yüzden yani bu kadar büyütmeme gerek yok. Kendini sevmeyi sakın ihmal etme. Çok mükemmel bir insansın. Gerçekten harika bir varlıksın ve 2021 yılı senin için de muhtemelen çok güzel olacak. Güzel şeylere sahne olacak ve mutlu şeyler yaşayacaksın diye düşün en azından. <laughs> Ve kendini sakın ihmal etme. Güzel yaşamaktan kendine bol bol su içir, kendine bak, kendini sev ve hiçbir zaman kendin olmaktan, kendin gibi hissetmekten sakın vazgeçme. Ben hiçbir zaman kendimi yargılamadım, hiçbir zaman kendimi eleştirmedim. Çünkü kendimi kendim olduğum için sevdim ve hissettiklerimden asla pişman değilim. Gerçekten tekrar dünyaya gelsem belki şartların daha farklı olmasını isterim ama tekrar dünyaya gelirsem kör olabilirim ya da sakat olabilirim. O yüzden şu anda böyle olduğum için de gerçekten çok mutluyum. Yani tamam mutluyum, mutlu kavramı dediğiniz gibi bok gibi bir şey ama her neyse. En azından kendimi sorgulamamayı ve kendimi olduğum gibi kabul edip kendimi bu şekilde sevmeyi ve kendimi kucaklamayı çok iyi bilen bir insanım. Her ne kadar bu biraz daha karamsar olsa da bazen bunu çok fazla dışarı yansıtamasam yani zaten her gün kalkıp da böyle ben işte göbek ata ata bir insan değilim sonuçta ya. Ne? Ama hepimizin tabii ki günleri değişebiliyor arada. Bugün gerçekten çok mutluydum. Çok eğlenceliydim. Güzel bir hediye de aldım doğum günüm için. Ana da sevgiler buradan. Gerçi o bu dili konuşmuyor ama her neyse. <laughs> Okey arkadaşlar. O klişe yapmak istemiyorum ama size tekrar son bir sürpriz daha hazırladım. <laughs> Size bizim oralardan kalan bir dans türüyle veda edeceğim. Ama bunun için önce yeni yılı kutlayalım. 2021 yılı mutluluk, sağlık, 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 sağlık ve sağlık getirsin. Başka gerçekten hiçbir şey istemiyorum. Biraz da İstinye Park'ta alışveriş. <laughs> Her neyse. Siz seneye görüşmek dileğiyle derken ben programımı güzel güzel bitirmek üzereyim arkadaşlar. Hazırsanız sürprize geçelim.
Seneye tekrar görüşürüz. İyi seneler.